Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sevgi. Ebelik üçüncü sınıf öğrencisiyim. Balıkesir Üniversitesi'nde okuyorum. Bugün sizinle ebe, ebelik hakkında konuşacağım. Benim netlerim hakkında biraz sohbet etmek istiyorum. Öncelikle ebelik nedir? Ebeler ne yapar? Ebeler doğum sırasında, doğum öncesi, doğum sonrası bakım, yani kadına destek bakım sağlayan kişilerdir. Yeni doğan sağlığıyla da sorumludur. Peki ebeler nereden, nerede çalışır yani? Ebelerin çalışabileceği yerler neresi? Ee, kamu hastanelerinde, özel hastanelerde, sağlık kabinlerinde, toplum sağlık merkezlerinde, aile sağlık merkezlerinde ebeler çalışabilir. Ee, yüksek lisans yaparak tabii e, üniversitelerde çalışabilirler. Yani o şekilde. Sonrasında benim netlerime geçelim isterseniz. O zaman geçiyoruz. Ben T Y T'de Türkçe'de yirmi beş doğru on üç yanlış yapmışım. Ben iki bin yirmi yılında sınava girdim. O yılda T Y T Türkçe biraz paragraflar çok uzundu yani. Sürem çok, yani ayarlayamamıştım süreyi. Bir saat kadarını Türkçe'de harcamıştım. yirmi beş doğru on üç yanlış. Zaten normalde netlerim bu şekildeydi benim. O yüzden çok şaşırtmamıştı ama dediğim gibi çok fazla süremi harcamıştım. Çok yanlış yapmışım zaten, on üç yanlış. yirmi beş doğru on üç yanlış olunca kaç net oluyor? yirmi iki net civarı yapmışım. Sosyal bilimleri dokuz doğru dört yanlış. Ben sosyale hiç çalışmadım. Sosyal dersini zaten sevmiyordum. Yani liseye başladığım, hatta ortaokuldan bile sosyal dersini hiç sevmiyorum yani. dokuz doğru dört yanlış, yani sekiz net benim için yeterli. <laughs> T Y T, T Y T matematik yirmi iki doğru iki yanlış. Ben matematiği seviyordum yani matematik seven bir öğrenciydim. Lise yıllarımda değil de sınava çalışırken matematiği seviyordum yani. yirmi bir buçuk net yapmışım zaten. Ben rehber matematik kanalıyla T Y T matematiğe çalıştım. Yani buradan Mehmet Hoca'ya selam <laughs> gönderiyorum. Ee, güzeldi yani, netim beni memnun etmişti. Zaten matematiği çoğu kişi yapamadığı için seni ileri atıyor. Yani yirmi üstü net seni ileri atıyor. on beş de olabilir tabii. İstediğim bölüme göre değişiyor bu netler. Hmm. O şekilde soru çözümleri dinlemiştim. Fen bilimleri on doğru beş yanlış. Zaten A Y T fene çalışıyorum yani o sırada T Y T fende bir, bir kademe olarak çıkıyordu yani kademe kademe çıkıyordu. Ee, biyoloji kısmına T Y T fende son bir hafta çalıştığımı hatırlıyorum. Yani bir kitap bitirmiştim son bir hafta. Onun haricinde fizikte işte dediğim gibi A Y T'ye çalışırken zaten ilerliyordu T Y T'de. on doğru beş yanlış. Ee, A Y T'ye geçelim o zaman. A Y T matematikte yirmi üç doğru on iki yanlış yapmışım. Yani toplamda yirmi net yapmışım. A Y T matematikte ben rehber matematik dinliyordum. Yani onun, onunla ilerletiyordum konuları. Sonrasında da e, farklı farklı kanallardan soru çözümleri dinliyordum. Yapamadığım soruları çözüyordum. Yani çözdürüyordum veya dinliyordum. O şekilde yaptım. Fizikte dört doğru dokuz yanlış. Benim fiziğim aslında iyiydi yani çoğu <laughs> öğrenciye göre. Ama o kadar kötü bir net çıkardım ki. Yani olsun, hayırlısı diyorum. Son dakikalar ben böyle dört beş soruyu değiştirmiştim fizikte ve değiştirdiğim soruların hepsi de E, yanlış çıktı. Yani doğrusunu silip yanlışını işaretlemiştim, öyle söyleyeyim. Siz yapmayın, ben yaptım, siz yapmayın. Kimya yedi doğru beş yanlış. Ben kimyayı dersinde seviyordum. Ama organik kimya kısmına yoğunlaşmıştım son dönemlerde. Biz iki bin yirmide korona olduğu için yani A Y T kısmının yarısı çıktı, yarısı çıkmadı ikinci dönemin. O yüzden biraz çakıldım. Biyolojide altı doğru altı yanlış. Toplamda dört buçuk net gibi bir şey. dört buçuk net benim için iyi yani. <laughs> Kötü ama benim için iyi diyelim. Benim diploma notum yetmiş iki idi. Bu beni on iki bin kişinin arkasına atmıştı. T Y T'de puanım üç yüzdü. Başarı sıralamamda iki yüz kırk bin altı yüz kırk iki idi. Sayısalda A Y T'de üç yüz on sekiz puan almışım. iki yüz on iki bine şey yapmışım. iki yüz on iki bine girmişim. Dediğim gibi yani aslında iki yüz bin dört yüz seksen altıncı kişiyken diploma notum yetmiş iki olduğu için iki bin iki yüz on iki bin yetmiş birinci kişiye atmış beni. O şekilde yani. Benim ebelik seçme sürecim nasıldı? Ben ilk başta eczacılık istiyordum. Eczacı olacağım ya da işte hemşire olurum diyordum. Sınava girdim. Sonrasında anneme dedim işte anne hemşire oluyorum. Yani orayı tutturabildiğimi kafamda kestirdim yani az çok. Sonrasında işte o iyi tamam falan. Sonra açıklandı. İşte sayısalda iki yüz on iki bin. Baktım böyle hemşirelik tutuyordu gerçekten. Ama hemşirelik isteyip istemediğime karar veremedim. YouTube kanalında Hilal Aslan takip ediyorum hala. E, sonrasında bir tane daha YouTuber vardı. Hem hemşire hem de ebe olan bir kız vardı. Onun videosunu izledim. Sonrasında dedim ebe mi olsam? İşte nasıl olur, nasıl çalışılır, işte ebe ile ilgili, ebelikle ilgili çok fazla bilgim yoktu. Şu an hala çoğu kişinin yani ebelikle ilgili bilgisi olduğunu zaten düşünmüyorum. Hani üniversite okuduklarını bile çoğu insan bilmiyor ya da iki yıllık sanıyor. Ebelik mesleğinin devam ettiğini çoğu insan bilmiyor. Öyle söyleyeyim. Ben de işte ebelik gördüm. Sonra dedim olabilir aslında. Ben Ankara'da istiyordum okuyacağım üniversiteyi. Çünkü Ankara'da yaşıyordum zaten. Aile evinden işte çıkmayayım, burada olayım falan filan diye düşünüyordum. Sonrasında işte ebelik zaten Ankara tutuyor diye. Ankara Sağlık Bilimleri Üniversitesi tutuyordu. Kaç bindi o zaman orası? yüz doksan sekiz miydi? Öyle hatırlıyorum. Ben de işte, ay yüz doksan sekiz değil, iki yüz on dokuzdu. Ben de iki yüz on iki bine girmiştim. İşte tutuyor falan filan. Dedim işte baba ben yazıyorum işte ebelik yazıyorum tamam falan filan. Sonra yazdım. Ee, zaten Ankara tutacak diye diğer üniversitelere hiç doğru düzgün bakmadım yani. Öyle şehir yazdım böyle işte Balıkesir şu bu yazdım. Ee, sekiz değil dokuz tane üniversite yazdım. Balıkesir'de sekizinci tercihim. Dedim işte yani tutarsa ebelik gideceğim. Ee, tutmazsa da başka mezuna kalacağım dedim. O kafayla yazmıştım ebeliği. Sonrasında işte baktım sonuç günü.
Hala onun şokunu yaşıyorum. Sağlık bilimleri yazıyordu. Dedim işte aa, Ankara mı tuttu falan. Sonra aşağı indim, Balıkesir. Yani Balıkesir'i istemiyordum. Balıkesir'i yazma kafamda benim babam Balıkesir'de e, askerlik yapmıştı. Hatta işte dalgasını geçiyorduk, işte baba kızın senin yolundan gider falan filan yapıyorduk. Sonra gerçekten de öyle oldu. Ben de Balıkesir'e gittim. Ama şey zaten benim senemde okullar online oldu. Çünkü üniversiteler, çünkü şey oldu. Ee, korona, korona oldu. Nasıl unuturum bunu? <laughs> Korona oldu. O yüzden zaten dışarı çıkma yasağı falan filan yani oldu. Üniversiteye gidemedim ilk yıl. Aslında üniversite sınavına, sınavına çalışmamdaki düşüklük de biraz bundan kaynaklıydı. Çünkü son aylarda yani salmıştım kendimi iyice. Ne dışarı çıkabiliyorsun, ne arkadaş ortamın var, ne bir üniversiteye gidiyorsun. Üniversiteye gideceksin, kazansan da gidemeyeceksin yani. Bu kafadaydık. Sonra işte öyle böyle derken Balıkesir Üniversitesi'nde birinci sınıfa başladım. Ee, online oldu birinci sınıfım. İkinci sınıfta gittim işte oraya. Sonrasında üçüncü sınıfım şu an. Üçüncü sınıfın ikinci dönemindeyiz. Şu anda depremden kaynaklı hala online devam ediyoruz. Yani sadece ikinci sınıfı gidip okulda okudum gibi bir şey oldu. Üçüncü sınıfın ilk döneminde okuldaydım gerçi. Şu an online devam ediyoruz. Bu durum benim hoşuma gidiyor mu? Yani bazı konularda evet, bazı konularda hayır. Çünkü eğitim çok fazla şu an e, iyi değil yani, öyle söyleyeyim. Hocalarımız iyi, tamam güzel ama ne staja çıkıyoruz ne başka bir şey, çok fazla verim alamıyoruz. O şekilde benim anlatacaklarım bu kadardı. Yani net bir şekilde ben buraya koyabilirsem şuraya koyarım e, sınav sonuçlarımı. E, koyamazsam da zaten söyledim dediğim gibi. Öyle. Bir şey sormak isterseniz, bir şey aklınıza takılırsa yorumlara yazabilirsiniz ya da kanalımı bırakırım. Instagram kanalımı. O Instagram kanalım oluyor. Instagram hesabımı. Heh, Instagram hesabımı bırakırım. Hesabıma da yazabilirsiniz. Ona göre tekrardan bir video çekerim olmazsa. O şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.